Evet, vlogun ikinci bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bisikletimi kargodan aldım. Kargodan aldım dedim hemen bir açayım bakayım. Yine bir sıkıntı var mı? Tabii ki de var. Bu ikinci verişim ve ikisinde de sıkıntı çektim. Ee, bir öncekisindeki kadro kulağı kırılmıştı. Ee, şimdi ise pedalı kırılmış arkadaşlar. Yani şu an çeviriyorum ama pedalın ana direği kırılmış, yani öyle söyleyeyim. Değişmesi lazım. Zaten yedek bir pedal var. Yani çok da iyi olmasa da idare edecek bir pedal var. Ee, onu takmayı düşünüyorum. Yani bu kargodan sıkıntı yaşıyorum. Neden otobüse vermedin diyorsanız, aa arkadaşlar otobüslerle de çok sıkıntı çektim. Almıyorlar. Yani adamlar da bir bakıma haklı aslında. Ee, o kadar yoğunluğun içinde adam bisikleti koymaya yer bulamıyor. Onun için havada rüzgar da var. Ya. Ah bisiklet be! Sağa sola bakalım. Şöyle kontrol edelim. Gayet iyi. Trafiğe gireceğiz şimdi. Trafikte dikkatli olmamız gerekiyor. Bu arada viteslerin hep ayarı kaçmış. Bu normaldir. Yani bunun kargodan yana bir sıkıntı değil. Zaten bisikletin tekerini söktüğün gibi hemen vitesin ayarları oynuyor zaten. Onu yapmak gerekiyor. Bisiklete hop! Bisiklete bakım yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bakım derken e, aktarıcıyı bir güzel temizlemek gerekiyor. Gençler dikkat. Gördüğünüz gibi trafik. Dediğim gibi aktarıcıya bakım yapmak gerekiyor. Fazlasıyla yağlanmış. Ee, zinciri temizlemek gerekiyor. O da fazlasıyla yağlanmış. Yani yağla birlikte e, tozlaşmalar, çamurlaşmalar oluşmuş. Bu da vites değişiminde sıkıntı yaratıyor. Arkadaşlar şunu da belirtmek isterim. Arabaların yolda giderken arabaların çok yanından gitmemeye çalışın. Yani park halindeki arabaların yanından gitmemeye çalışın. Çünkü bir anda arabaların kapıları açılabilir. Yani bu da büyük sıkıntılar doğurur. Daha önce bununla ilgili e, bir sürü ölümler oldu, bir sürü kazalar oldu. Yani ufak bir şey gibi gö- gibi gözükebiliyor ama gerçekten büyük bir sıkıntı.
Abi ne yapacaksın? Karar ver ya. Hadi. Geç bakalım. Vay be. Antrenman olmayınca bisiklet gerçekten zorluyor. Gerçekten zorluyor. Bir de rüzgar var. Antrenman yapmak gerekiyor. Bundan sonra sık sık antrenman. Bisiklet seviyorum ya. Ya. Ya kargoyu öyle bir ambalajlamışım ki arkadaşlar streç filmle ambalajladım. Bayağı bir bir buçuk top filan harcadım. Yani öyle söyleyeyim. Daha önce kargodan sıkıntı çektiğim için, ama bir buçuk top ambalajlasan üç de ambalaj kargoya verdiğiniz zaman sıkıntı her zaman oluyor. Cidden oluyor. Geçin bayan. Ha ta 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 ta. Yavaş. Yavaş lütfen. Öyle mi? bin liraya aldım.
Abi o güne paylaşacağım mı?
Nasıl?
Yolda paylaşacağım.
Paylaşacağım.
Neydi abisi?
Oğuzhan'ın Dünyası.
Beyler Oğuzhan Tezmen.
Oğuzhan'ın Dünyası takip edin, tamam mı?
Abi.
Tamamdır, hadi bakalım.
Oğuzhan Tezmen.
Öyle mi? Evet. Eyvallah, hadi bak. Takipçi kastım lan. Nasıl? Bu akşam. Bu akşam kendinizi izlersiniz.
Sen mahalleye
Adam bastı. Motosiklet mi alsak, ne yapsak? Geberdim lan. Vallahi öldüm. Abi antrenmansız hiç sürünmüyor ya. <laughs> Oh. Ulan bir de Bir de bir de antrenmansız olunca, bir de rüzgar olunca haba. Hep de. Şuna tutunaydık iyiydi. Ortalama on, on altı on yedi kilometre hızla geldim buraya kadar. Daha gidemiyorum abi, öldüm. Ya her şey geçtim. Bu rüzgar adamı mahvediyor ya. Ah. Anam öldüm ya ben. Anam öleyim ya. Ya kamera biraz gevşek gibi geldi ama fazla mı sallanıyor acaba? Birazcık daha sıkmam lazım galiba. Bu pedalı değiştirmek şart oldu. Çünkü gerçekten zorluyor. Gerçekten. Hemen yarın elimdeki pedalla değiştirmem gerekiyor. Çünkü ayağımın yarısı boşta. Boş boş çeviriyoruz işte. Yine iyi geldik buraya kadar. Şöyle arkamızı kontrol edelim. Ne olur ne olmaz. Sonunda geldik. Geldik bakalım. Şu bisikleti dayayalım. Anahtarı arayalım.
Geç bakalım birader. Evet, bu yorgunluktan sonraki bu bisiklet taşıma çilesi. Oh. Oh. Hemen şöyle odamızın baş köşesine koyalım. Arkadaşlar beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.